Hazır mıyız?
Hazırız kanka.
Kanka on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir.
Let's go. yedi altı Spike at. Spike atın, Spike. Çekildi şu bunu Spike at.
Allahu Ekber.
Allah!
Onur
Spike gücü oğlum, Spike gücü. Dur dur Ömer, şey veriyorum, dekolte veriyorum.
Kanka bırak onu oğlum. dokuz kişi lan. iki bin beş yüz lira bastım. iki bin beş yüz lira mis gibi para ya.
yüz değil. doksan ben de katılacağım buna. bir. Evet beyler. Bakın fazla salarsanız A T M yutar, bilginiz olsun. No registered item. Al sana registered item. Eksiğini fazlasını yutarım. Kılçıksız on bırakacaksınız abi buraya. Zınk. Aha. Yumruğu yedik mi? <laughs> Buslar gitti. Abi bak. <laughs> Abi bu, bu ban iyi bir şey değildi. Tak diye yok oldum böyle. Hiç durmadı falan. G M geldi, gördün. Geldi mi lan? Allah. Vallahi bak bizim vergi levhamız falan var abi. <laughs> Abicim bizim vergi levhamız falan var. Daha yeni Secret Belediyesi'nden aldık. Yani Zabıta Bey, aramızda buslarla çözebiliriz bak. Kinart orada mıydı?
Malis geldi. Hacı dayı kovalıyor. Arkadan bir warrior daha indi. Aman yarabbi. Dual V B ile saldırıyor. Ve bu adamı bir geri kaçırmamız yok mu chat? Ve öldü rakip. Warrior gelene kadar boyulur. Hel de yetişmez. Haydi bakalım, Allah'a emanet. Görüşürüz kardeşim. O üç Priest'e okçu hazır. Okçu hazır. Okçu hazır. Zınk. Nereye amına ki? yetmiş beş. Dönerken uçan spike. Oy, o ne amına koyayım? Ben bundan sonra yirmi beş saat uykusuz kalıp oynuyorum. Kaç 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 kaç. Kaç amına ki? O fotoğraf çektirdik adama. Gel buraya. O zaman o kuruyanların arasından cımbızla adam çekmemiz yok mu chat? Var. Loopları var mıdır lan? Bizi kitlerler he. Loopları vardır bence bunların. Bunlar tehlikeli. Ama ben daha tehlikeliyim. Ha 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 ha. Gel lan buraya. Pardon beyler. Ben daha tehlikeli değilmişim. Onu anladım. Kitleme. Kitleme. Az siktir. üç tane zehir geliyor. Az siktir. Güzel güzel çekmesi iyi oldu. Siktir git lan, okçuyu öldürttünüz amına ki. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Oğlum adamı öldürttünüz lan. Lan yapacağınız işe sokayım lan. Lan adam beni iple alırken havada ipin üstündeyken adam kesiyoruz ya.
Aleykümselam B C K, hoş geldin. Allah. Ah! Ah! X P'ye yattım. Ne alakası var?
Ana. Hangi mal vurdu bana?
Muro S ile ya da W ile yürüyünce çar takılıp D C atıyor, nasıl çözeceğim? Kanka öyle bir şey yok ya. Böyle yürüyünce atmaz, al ben de yürüyorum. Ana. <laughs> Ananı sikeyim. Allah Allah. Bu nedir ya? Bu ne oğlum? Bu nedir ya? Oğlum seri gireceğim. C R gidiyor.
Şart. Bir tane daha unique var o dört tane de. Var var, bir unique daha var burada. Var. Var diyorsam kardeşim onun içinde unique var, Vexon. Var diyorsam var var.
Ne haber?
Allah.
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Her delikanlının bir gelişi. Kimmiş o? Ah! Elle dokunmadım. Kim bastı abi? Ben mouse'la buraya basmış olamam abi. İmkansız. Bozuk. Bir şey bozuk. Gören var mı abi? Ben buraya mı bastım?
Duracak o salak, life basamayacak. Yanaş. Yanaş yanaş yanaş. Vur. Amına koyayım. Vur vur vur. Hel attırma, hel attırma, geldim. Yakaladım ben. Vuruyoruz, patla. Emre bir tane, Emre bir tane vur. Hel gelmesin hadi Emre.
Ya amına koyayım uzak ya.
Amına koyayım, ton attı. Priest'i varken ton attı. Çıldıracağım.
Pres kesmemiz yok mu?
Pitonlar patla. Patla Priest'i. Neyin varsa vur.
Oğlum bunun talyası var lan.
Neyin varsa vur. Evet Talya var. Talyasını patlatalım. Asit var bende. Dur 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 dur. Siktim ben onu. Bekle, patlatacağım onu, bekle. Asit gitti. Dağa gitti. Aa bavula gidiyor asit.
Nereye attın amına koyayım?
<laughs>
Bak şimdi bak, beyin bedava. <laughs> Ulan çok zekiyim de işte aklım, aklım hep itliğe hıyarlığa çalışıyor.
Aldım
Düşüyor.
Kanka içinize tor verdim, içinize kalan prese dönsene, solda bak Nuri tek başına atak yapıyor. Vur şuna. Seyit kürünü aldım, dön ata. Bak şu işaretledi prese koş, D B'li. Bak eli bafa kalkıyor, D B malisi. Kafası da torlu.
Amca ineceğim ben.
Warrior'ı keseceksin hazır. Warrior D B, D B tor Warrior. İki yiyecek zaten. Koş Price'e. Warrior'ı kapattım, sen Price'e koş. Oha! Oha lan! Okçu da vuruyor. Ananı sikeyim. Lavuk beni düz kesti ha. Gerçi S C yok ama çok vurdu lan. Manamı da çektiydim. Helal be. Ulan pres olmadan oynayan Warrior var ya. Ben oraya fazlaymışım.
Yürü lan tohumdan.
Yasin annem çağırıyor, ekmek almaya gidiyor.
Yürü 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 direkt süper hazır.
Hazır.
Süper hazır düştü vur Siktir git tavana.
Ben biraz gerideyim.
Siktir git pezevengin evladı
on saniye bak, on saniye.
Bu mu amına koyayım polemik?
Tamam gel şimdi ben abi.
Ya bunlar kanka beni beş kişi toplama partiyle kestiler.
Gel ben şimdi.
Sakin,
Sakin olun, sapık mısınız
Küfür etmeyin, sakin olun abicim bak, sakin olun. Gel benimle.
Abi alamam işte ya. Vur şuradan, vur vur, bırakma atak, bırakma atak, bırakma atak. Kesme atak kanka, toz bas bak, çift seksen vur. Çift seksen vur kanka, çift seksen vur. Ananı sikim tek. Ne? Nasıl ya?
Aha gel buraya gel. Oğlum üç tane adam bir mage'i kesemediniz mi gerçekten? Üçünüz aynı anda kesim o zaman. Sen geber, şu bir. Şu iki. Lan skill sekti. Niye ölmüyor bu? Mage çekecek bunu geri. Çekemez. Mage gel buraya. Oğlum bunlar niye damage? Heh, iki yedi. Okçu nerede şimdi? Okçuyu çekmesin diye mage'i kestim. Arkada mı? Helal olsun lan, cüce mage ölmemiş chat. Yazın bu killleri de. Adam ölmedi lan o üç kişiye. Helal lan sana.
Aga deveye vur. Aha dur. Ama kutu bizde değil. Kutu adamlarda oldu. Çünkü ilk vuruş onlar yaptı. Yok yok bizde bizde. Adamlar yetişemedi, vuramadı bile de. Vurduysa da yuh. Okçu falan aldıysa. Gold var mı aldı adamlar? Oğlum bizde ya. Bizde olmama ihtimali. Ananı sikeyim, nasıl bizde değil lan? Kim vurdu lan? Lan kim vurdu? Kim vurdu? Oha kim vurdu? Adam yoktu lan. Lan kimse vurmadı ki, öldü oğlum. Aldıysa bir okçuya mı verdik? Arkada bir okçu mu aldı?
Gel lan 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 kaçma. Kaç, tek yiyecek. Duvara takıldım. Bu öldü beyler. Görünmezlik basacak. Hadi bas orada görünmezliğini. Zınk öl. Beyler bir kill daha yazıyorsunuz. Hemen bir kill daha yaz. Hemen Tony'ye koş. Tony'ye ezik skill. Tony'ye yetmiş beşi vurmayacağım. Neden diye bir sorun. Harekete koçunun yetmiş beşe yarı canı iner. İndi amına ki. Ama boşa indi. Sen gel buraya. Abi I C R sökülürüz. Sağlam sağlam ciddi oynuyoruz. Ya Lütfi ne diyorsun bu duruma Lütfi?
Yandı dolar yandı ama bak Allah ne verdi görüyor musun?
Lütfi ne diyorsun bu duruma?
Allah müthiş bir şey ya.
Ne kadar bunun fiyatı Lütfi?
Vallahi şu an herhalde otuz liraya alıcı var, ben biliyorum. Şu an otuza verebilir şu an.
Ciddi mi diyorsun? Hmm. Sen adam telefonun şarjı bitti amına koyayım. Dilo şarjı getir. Bir kesiyoruz, ton atacağız mecbur ama söyleyeyim şunu gidip dönüp keserim ama ton... Lan sikerim ulan, gel lan buraya. Hop yetmiş beş hop. Adam slide atmaya çalışıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Okçular hala vuruyor mu? Kört nereden tuttum öyle? Hala gel buraya okçu. Hoppala. iki kill. Yes. Tamam. Şimdi beyler bir kere öldük değil mi? Bir kere ölme hakkımız vardı. Bir daha ölmeyeceğiz. Kaç kilo oldu? Oradan o ikisini kestim ya. O yeter bana.